Ne yapsam, ne yapsam hiç fark etmez ama diğerlerinden farklı olmalı diye düşünüyorum.
Nasıl girmek istiyorsun? Ha, nasıl farklı? Hocam, bence taklit yapın.
Nasıl farklı?
Taklit yapın. Metin Hoca'nın kaşları.
Metin Hoca'nın kaşlarını yaptım. Zeynep'i mi yapsam diye düşünüyorum acaba.
Olur, Zeynep'i de yapabilirsiniz.
Bakayım.
Hocam bu arada ben çekimdeyim.
<laughs>
Ben çekimdeyim.
Bu bizi bitirir. Bizim hayatımızı söndürürler. Bizi Bağcılar Meydanı'nda kafes dövüşüne çağırırlar sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz. <laughs> Sevgili arkadaşlarım hoş geldiniz. Paragrafa cümle ekleme bölümünde sabahtan beri düşünüyorum nasıl bir giriş yapacağım diye. Muhtemelen çok sevgili arkadaşım, çok sevgili moderatörüm ve çok sevgili patronum beni bu videodan sonra kovacak arkadaşlar. Ama olsun, şunu da çekeyim öyle gideyim diye düşünüyorum. Haydi gelin o zaman paragrafa cümle ekleme adı üstünde ÖSYM'nin bazen kullandığı, bazen kullanmadığı soru tiplerinden bir tanesidir. 3 şekli vardır arkadaşlar. Numaralanmış bir parçanın cümleleri arasına ifade yerleştirme sorularıdır. Bu tip sorularda hangisinden önce, hangisinin yerine ve hangisinden sonra olmak üzere 3 tane tipimiz var ve bu soru tiplerinde aşağıda görüyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce bu cümle getirilebilir? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisine getirilebilir ya da hangisinden sonra getirilebilir şeklinde 3 tane tipimiz vardır. ÖSYM'nin sıklıkla kullandığı ise hangisinden sonradır arkadaşlar. Şimdi gidiyorum hemen bir bakalım sorumuzu bir çözelim, bir görelim. Sorumuz acep ne diyormuş? Şimdi sevgili moderatörüm, Azerbaycan'da da böyle sorular çözülüyor mu? Var mı? Sizde de böyle sınav var mı? Sizde de kamu personeli var değil mi? Ya her yerde sınav var ya. Hayat hep sınav ya. <laughs> Şimdi bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre yapılan bu mini özgür beyinler sayesinde sinir hastalıkları ve benzer hastalıkların incelenmesi için gerçek beyin modelleri yaratılabilecek denmiş. Şimdi benim için önemli olan nokta bu mini özgür beyinler. O zaman bu cümlenin öncesinde yine mini özgür beyinlerden bahsetmesi gerekiyor. Haydi gelin görelim bakalım. Şimdi bize ne diyormuş sorumuz?
Avusturya laboratuvarında bilim insanları 3 boyutlu kültür sistemi kullanarak minik insan beyinleri geliştirmeyi başardı. Nature dergisinde yayımlanan metotta kök hücrelerden serebral organoidler yani minik beyinler geliştirildiği söylendi. Hala akış devam ediyor. Özgürlük kısmını sakın unutmayınız. Bu beyinler farklı beyinsel bölgelere bile sahipler. Avusturya Bilimler Akademisi Moleküler Biyoteknoloji Enstitüsü'nde özel ayarlanmış yardımcı bir ortam sayesinde geliştirilen beyin dokuları kök hücreler nedeniyle birbirinden bağımsız olarak oluştu diyor. Şimdi birbirinden bağımsız olarak oluştuğuna göre aklıma burada özgür olması, bir yere bağlı olmaması geliyor. Şimdi 4'ten sonra yani şu noktadan sonra bu cümleyi getirebiliyor muyum? Yapılan bu mini özgür beyinler sayesinde, sinir hastalıkları ve benzer hastalıkların incelenmesi için gerçek beyin modelleri yaratılabilecek. Hemen ardından geliyor, diyor ki bize araştırmada yer alan Viyana'da bulunan Avusturya Moleküler Biyoteknoloji Bilimleri Enstitüsü'nden Jürgen Noblich mini beyinleri hayvanlar üzerinde denemenin mümkün olmadığına değiniyor. Fare beyni insan beyni için bir model sistemi sunmuyor diyerek de burada hayvanları anlatmaya devam ediyor. O zaman ben gidip dördüncü cümleden sonra bu cümleyi getirdiğimde bağımsız kısmıyla özgür kısmını eşleştirmiş olurum ki bu tip sorunlarda her zaman kelime takibi yapın. Yani bir önceki cümlede buradaki özgürlüğü anlatan bağımsızlık, birbirinden ayrı olma, bir yere bağlı kalmama gibi ifadeleri aramalısınız. Hemen geliyoruz, diyoruz ki çözümünde parçada bilimsel bir araştırmanın sonucuna verilmiş, yer verilmiş. Yapılan bu mini özgür beyinler ifadesiyle de anlamı destekleyecek şekilde bakınız bağımsızlık ifadesi eşleştirilmiş. O zaman dördüncü cümleden sonra getirilebilir diyorum arkadaşlar. Hocam bu soru tipi sürekli gelebilen bir soru tipi mi? Hayır. ÖSYM arkadaşlar özellikle 2 ya da 3 yılda bir bu soru tipini sorar. Bunun yerine son yıllarda paragraf sıralama ya da paragrafta yer değiştirmeyi daha ağırlıklı soruyor. Eğer size paragrafa cümle ekleme sorusu soruyorsa yer değiştirme ya da cümle oluşturma, parça oluşturmadan vazgeçiyor. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi geldim. 2024 Kral geliyor, kraliçe geliyor. 2024 kamu personelinde gelir.
Yer değiştirmek önemlidir. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Siz de şimdi hemen bilgisayarınızı alınız, bir balkonunuza geçiniz, bir kahve yapıp hemen yer değiştirmeyi dinleyiniz. Diyor ki bize, paragrafların akışıyla ilgili cümlelerdir. Bu konuda çıkan sorularda cümlelerin yerini değiştireceğiz. Rastgele sıralanan cümleleri bir akışa uygun şekilde sıralayacağız diyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki paragrafın başında ama, fakat, çünkü, bundan dolayı gibi ifadeler bulunmaz. Bu ifadeler önceki ifadelere atıf yapar. Bunları kullanmayacağız. En önemli noktası ise aynı kelimeleri arka arkaya getireceğiz. Hocam ben bu soru çıktığı zaman şıklardan gitme yöntemini kullanıyorum. Vaktin varsa şıklardan gitme yöntemini kullan. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. Ama vaktin yoksa şık yöntemini kullanma. Aynı kelimeleri birebir eş anlamlı ya da yakın anlamlı kelimeleri arka arkaya getirip iki tane bağlayıcı bul. İki bağlayıcı bulduğunda sen zaten soruyu çözmüş olacaksın. Hadi gidelim bakalım bu iki bağlayıcımız bize ne diyormuş bir görelim. Soru kökümüz aynen şöyle diyor ki: yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir demiş. Şimdi bakalım. Genelden özele bir geçiş yaşayacağım. Genelden özele gidilmesi lazım. Tamam, şu ana kadar her şeyimiz çok güzel. Genelden özele gidiyoruz. Anadolu'nun sözlü edebiyatının, doğaçlama gücünün, kalıplarının, yorum biçimlerinin yazıya dökülerek evrensel boyutlara ulaşması, Homeros'un imzasıyla kalıcılaşan İlyada ve Odessa destanlarıyla oldu. Çok güzel bir giriş yaptı. Bu yerinde kalsın. Sonra destan geleneği içinde destanlarıyla oldu. Kelime hala devam ediyor. Destan geleneği içinde başka hiçbir eser Homeros'un eserlerinin yarattığı etki gücünü yaratmadı demiş. Sonra dönüyor. Diyor ki eserlerden bahsetti. Eserlerden bahsettiğine göre şuraya hemen bir bakınız. Şu 3 ile 5 yer değişince acaba aynı kelimeler yan yana gelecek mi? Eserlerin, şuradan bir tane yakaladım. Birinci bağlayıcı yakalandı. Eserlerin Batı modern edebiyatının bugün de değişmez ilk kaynakları veya vazgeçilmezleri arasında sayılması bu etkinin, ikinci bağlayıcıyı da yakaladım mı? Etki gücü dedi şurada ve ben burada bu etkinin diyerek de iki bağlayıcı Yakaladım. İşte aradığım cevabın 3 ve 5'te olduğunu görüyorum arkadaşlar. Unutmayınız, en az iki bağlayıcı, yani iki aynı kelimeyi arka arkaya getirirseniz soru oldukça kolay çözülür. Hocam sınav esnasında vaktim var, emin olmak istiyorum. O zaman şıkları tek tek yer değiştirerek de kontrol edebilirsiniz. Ama bu vaktiniz varsa yapılacak bir yöntemdir. Vaktiniz yoksa asla ve asla yapılmamalıdır. Çok önemli bir soru tipidir. İki tane yıldız atıyorum. Yönetmenim de videoya bolca yıldız dökecektir diye düşünüyorum. Sonra hatırlatırsınız bunu bize. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yer değiştirmenin amca kızı, halaoğlu olan paragraf sıralama. Bu bizi bir miktar üzen bir soru tipi. Niçin? Çünkü vakit kaybettiriyor bize. Sınav esnasında size paragrafta sıralama sorusu çıkarsa bunu Türkçenin sonuna atın. Çünkü bu aslında kolay olup vakit yiyen bir soru tipi. Buna asla ve asla düşmeyin. Tuzak sorudur. Aslında çok kolaydır. Yapacağınız tek şey budur sevgili arkadaşlarım. Örneğini görüyorsunuz. Bu tip sorularda bütünlük oluşturması için sizin diğer sorular gibi genelden özele gidiyor olmanız gerekir. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan nokta nokta olur ve genellikle baştan üçüncüyü, baştan dördüncüyü sorabilir. Bakalım sorumuza demiş ki, numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, giriş cümlesi benim için çok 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 önemli. Pek çok insan piknik buzdolaplarını pikniğe giderken kullanıyor. Giriş cümlesi olabilir. Aslında portatif soğutucu denilen bu ürün. Bu ürün demiş, giriş cümlesi olamaz. Şundan ötürü bozuldu. Devam ediyorum. Bugün organ transferinde kullanılan bu soğutucu çantalar, bu soğutucu demiş, olmadı, gitti. Çünkü bu sayede demiş, çünkü diye başlamaz, gitti. Daha sonra Coleman şirketiyle popüler olan bu buluş demiş, daha sonra demiş, uymadı. O zaman giriş cümlemizin bir olduğunu yakalıyorum. Pek çok insan piknik buzdolaplarını pikniğe giderken kullanıyor. Ne oldu pikniğe giderken kullanıyor? Sonra ne yapıyor? Çünkü bu sayede içecekler ve yiyecek soğuk bir şekilde taşınabiliyormuş. Ardından pikniğe giderken kullanma sebebini söyledi. Çünkü diye geldim. Çünkü bu sayede içecekler ve yiyecek soğuk bir şekilde taşınabiliyor. Sonra ne yapacağım şimdi? Bakalım. Daha sonra Coleman şirketi olmaz, bir başlangıç yapması lazım. 1-4'ten sonra.
Aslında portatif soğutucu denilen bu ürünün patenti Richard Laramie tarafından 1953 yılında alındı dedim. 2'yi getirdim. Hemen ardından geliyor. Daha sonra Coleman şirketiyle popüler olan bu buluş sayesinde pek çok şey ısısını kaybetmeden taşınabilir hale gelmiş. Çünkü ne yapıyorum? 1953 yılında patentini alacağım. Önce üretim için belgesini, iznini alacağım. Sonra ne yapacak? Popüler olmaya devam edecek ve diyecek ki bugün organ transferinde kullanılan bu soğutucu çantalar artık vazgeçilmez diyecek ve cümleyi bitirecek. Baştan üçüncüyü sorduğum zaman da 2 numaralı cümlenin aranılan kan olduğunu göreceğim sevgili arkadaşlarım. Bu tip sorular sizi her zaman korkutabilir. Sakın korkutmasın. Niye korkutmasın? Bizim için önemli olan nokta burada sevgili arkadaşlar. Şuradaki sıralamayı yaparken doğru bağlayıcıları bulmaktır. Nasıl? Şöyle, bu tip sorularda kelimelerin bağlayıcı özelliğine dikkat edeceğiz. Nitekim birinci cümledeki buzdolabı kullanımı dördüncü cümledeki içecekler ve yiyecekleri soğuk bir şekilde taşımasına bağlanıyor. Ben bu taşımadan sonra ne yapacağım? Diyeceğim ki buradaki soğutma mantığı ikinci cümledeki soğutucu ifadesine bağlanıyor. Gerçekten öyle mi? Gidelim bakalım. Çünkü bu sayede içecekler ve yiyecekler soğuk bir şekilde taşınabiliyor. Sonra da dönüyor diyor ki aslında portatif soğutucu denilen bu ürünün patentini alacağım. Patentini aldıktan sonra onu popüler hale getireceğim. Popüler hale getirdikten sonra da günümüzde, yani bugün organ transferinde kullanılan bir araç olarak vazgeçilmez olduğunu söyleyeceğim ve soruyu bitireceğim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu yapı soruları ÖSYM'nin asla vazgeçmediği sorulardır. Bu soruların en önemlileri hemen yazıyorum bir köşeye. Hocam %100 çıkacakları söyler misiniz bize? 1. %100 geleceklerden bir tanesi akış bozan. Akış bozanı asla unutmayınız. Bolca soru çözdüğümde de sizinle PDF'ler paylaşacağım, soru çözümleri yapacağım ve bu işi ortadan kaldıracağız. %100 gelecek akış bozan. Hocam başka %100 ne gelecek? İkiye bölme. Parçayı ikiye bölme sorusu ÖSYM'nin çok sevdiği bir sorudur. Ve iniyorum şimdi hocam. %80'lik dilimlerde yer alan soru tipi hangisidir? Yer değiştirme. Özellikle son 3 yıldır paragrafta yer değiştirmeye bayılıyor ya da parça sıralama, paragraf sıralamaya bayılıyor. Hocam %50 gelebilir de gelmeyebilir de dediğiniz bir nokta var mıdır? %50 de cümle ekleme, parçaya cümle eklemeyi veriyor. Hocam Bir durum var. Boşluk tamamlama soruları. Şimdi sevgili arkadaşlar, boşluk tamamlama sorularını ilk dersimizde işlemiştik biliyorsunuz ki. Boşluk tamamlamanın 3 tane ayrı stili olduğu için ÖSYM bu 3 tane ayrı stili de size ayrı ayrı sorabiliyor. Ya da bir mülakat şeklinde soru cevap sorularıyla birleştiriyor. Bu yüzden birleşecek sorular arasında unutmayınız yine %100 diyebilirim. %100 birleşebilir. Sade haliyle de gelebilir. Eşittir parçada boşluk tamamlama soruları arkadaşlar. ÖSYM parçada boşluk tamamlama sorularına da özellikle giriş cümlesi sorularına da bayılıyor son dönemde. Sizden ricam, bu soru tiplerini öğrendikten sonra taktikleri güzelce renkli kalemlerle bir özetleyin. Özetledikten sonra karşınıza alın ve sırayla çözmeye başlayın. Sırayla çözmeye başlayın. Öncelikle akış bozanı mutlaka öğrenin. Ardından ikiye bölmeyi mutlaka öğrenin. Ardından parçada boşluk tamamlama sorularını çözün. Bunlardan sonra gelen diğer sorular gelebilir de gelmeyebilir de soruları. Bu yüzden bunları aralara hep beraber serpiştireceğiz. Dinlediğiniz, bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda sevgili yönetmenimle yine görüşeceğiz. Sürprizlerle kalın. Seviyoruz sizi. Hoşça kalın.